Bugün çok önemli bir günün arifesinde bulunuyoruz. Yarın Türkiye genelinde 2 milyonu aşkın öğrencimiz üniversite sınavına girecek. Bu sebeple üniversite sınavına girecek gençlerimiz ve aileleri başta olmak üzere tüm milletimizi en içten duygularımla selamlıyorum. Yarın sınava girecek genç kardeşlerim, hepinizin hayali üniversiteli olmak ve hak ettiği kaliteli eğitimi alabilmektir. Bunu gerçekleştirebilmek için aylardır gece gündüz çalışıp ter döktünüz ve nihayet üniversiteli olabilmek için çok önemli bir adımı yarın Yüksek Öğretim Kurumları sınavına girerek atacaksınız. Öncelikle sınava katılacak olan 2 milyon 433 bin 219 öğrenci kardeşime en içten başarı dileklerimi sunuyorum. Cenab-ı Allah kolaylıklar versin, zihin açıklığı versin. Sizlerin bu heyecan ve coşkusuna ortak olmak ve katkı sağlamak amacıyla Yeniden Refah Partisi olarak üniversite öğrencilerimize yönelik müjdeli haberler vermek istiyorum. Elbette ki günümüz Türkiye'sinde hali hazırda 1 milyon 300 binlik üniversite diplomalı işsizlerimiz, %30'lara varan genç işsizlik oranımız, gençlerimizin iş bulsalar dahi maaşlarının yetersiz düzeyde olması nedeniyle yaşadıkları sıkıntılar, üniversite döneminden kalan üzerinde ciddi oranda faiz biriken öğrenim kredisi borçlarını ödeyemedikleri için çektikleri ızdırap hepimizin malumudur. Ancak böyle önemli bir günün arifesinde öğrencilerimizin moral ve motivasyon bakımından olumsuz etkilenmemesi için bu konuların ayrıntısına girmiyoruz ve asıl olarak Yeniden Refah Partisi iktidarında üniversite öğrencisi ve mezunlarına yönelik politikalarımızın ne olacağını ifade etmek istiyoruz. Öncelikle şunu ifade edelim ki biz üniversitelilerimize uygulama becerisi kazandıran, onları sadece diploma sahibi değil, gerçekten meslek sahibi yapan kaliteli bir üniversite eğitimi vereceğiz. Meslek sahibi olmuş, kaliteli eğitim almış üniversite mezunlarımıza üretim ve istihdam seferberliğimizle iş alanları oluşturacağız. Kendi ülkemizde, hatta kendi şehirlerinde istihdam imkanı oluşturacağız. Üniversite mezunu kardeşlerimizi karpuz sergilerinde karpuz satmak durumunda bırakmak yerine kendi branşlarında istihdam edeceğiz. Vatana, millete en üst seviyede faydalı olmalarını sağlayacağız. Kendi işini kurmak isteyen 30 yaş altı gençlerimizin kurdukları ilk şirketleri 2 sene süreyle vergiden muaf olacak. Biz vergi muafiyetini Türkiye'de faaliyet gösteren Amerikan şirketlerine değil, gençlerimize, kendi insanımıza, milletimize sağlayacağız. Ayrıca bizim dönemimizde verilen üniversite diplomaları tüm dünyada geçerli olacak. Yurt dışında yüksek lisans veya doktora çalışması yapmak isteyen öğrencilerimiz orada ilave dersler almak zorunda kalıp mağdur olmayacaklar.
Bunlara ilaveten Yeniden Refah Partisi olarak devlet bütçesinden öğrencilerimize çok ciddi ödenek ayıracağız ve burs için müracaat eden ihtiyaç sahibi bütün öğrencilerimize mutlaka burs temin edeceğiz. İhtiyaç sahibi hiçbir kardeşimiz KYK bursundan mahrum kalmayacak. Biz iktidara geldiğimizde mevcut KYK burslarını %100 oranında arttıracağız. Sabit bursun yanı sıra kademeli burs sistemine geçerek her dönem sonunda öğrencilerimizin not ortalamasını baz alacağız ve bir sonraki dönemde öğrencinin başarısı oranında ek burs vereceğiz. Böylece üniversite okuyan gencimizin başarılı olma motivasyonuna da katkı sağlamış olacağız. Öğrenim kredisinin geri ödenmesinde gençlerimizden kesinlikle faiz veya vade farkı alınmayacak. Bizden önceki dönemden kalan öğrenim kredisi borçlarının da faizlerini mutlaka sileceğiz. Yeniden Refah Partisi bu vaatleri gerçekleştirebilecek iradeye sahip midir? Elbette ki sahiptir. Merhum liderimizin başbakan olduğu 54. hükümet döneminde üniversite öğrencilerine yönelik başbakanlık burslarında tam 4 kat artış sağlanmış ve o zamanın parasıyla 1 milyon lira burs alan öğrencilerimiz 4 milyon lira burs almaya başlamıştı. Yani bugünkü rakamla izah edecek olursak 550 lira burs alan bir öğrencimiz tam 2200 lira burs almış demektir. Tabiri caizse o günün üniversite öğrencileri bu bereket karşısında parayı koyacak yer bulamamışlardı. İşte biz böyle bereketli bir geçmişin mirasçılarıyız. Yeniden Refah Partisi olarak bütün milletimiz olduğu gibi öğrencilerimizi de Allah'tan başka hiç kimseye muhtaç etmeyeceğiz inşallah. Yeniden Refah Partimizin bu müjdeleriyle birlikte sınava girecek kardeşlerimize bir kez daha başarılar diliyorum. Zihin açıklığı ve kolaylıklar diliyorum. Allah hakkınızda en hayırlı olacak sonuçlara ulaşmanızı nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olunuz.